Biliyorsunuz Wayout firması olarak şu anda Malta ve Dubai'ye çalışıyoruz. Bunun da sebebi vizelerin kolaylığından aslında. Şimdi arkadaşlar günde yirmi otuz kişiyle görüşüyorum yeri geliyor. Tüm bilgileri atıyorum. İşte fiyatlar olsun, videolar olsun. Lütfen izleyin diyorum. Geri dönüş yapın. Yapmazsanız bile işte hani detaylıca inceleyin. Bizle gelmezseniz bile başka firmalarda bilgilenmiş olun diye atıyorum aslında. Kimisi bazen teşekkür ediyor, kimisi etmiyor. Hiçbir şey de bile demiyor o kadar bilgiye rağmen. Bunlar kabul edilebilir şeyler. Sektörün gereklilikleri, insanların eğitimsizlikleri aslında bu başka bir şey değil. Ama şunu söylemek istiyorum. Eğer bir hayaliniz varsa, bir şeyleri değiştirmek istiyorsanız lütfen harekete geçin. Bu bizimle olur ya da başka A B firmasıyla olur, hiç fark etmez. Ama doğru düzgün firmalarla iletişime geçin. Bakın vize alamayacak arkadaşların cebinden paraları alıyorlar. Sonra vizeden red yiyorlar. Sonra diyorlar ki kardeşim biz senin için uğraştık fakat olmadı deyip o para ceplerinde kalıyor bu acentaların. Lütfen bu insanlara vermeyin ya. Ya artık böyle dilimde tüy bitti ama yapmayın artık lütfen. Sizin olayınız hiçbir zaman bir acentaya para ödemek olmayacak. Siz ödemelerinizin hepsini okullara yapacaksınız. Bu kural böyledir. Yıllardır değişmedi, değişmeyecek ama bazı insanlar yapar. Yapanlara da kızmıyorum çünkü veren veriyor. Adamların suçu da yok. Yani ne diyeyim ki? Şimdi diğer bir husus da şu arkadaşlar. Bir şeylerin değişebilmesi için harekete geçmeniz gerekiyor ya. Böyle bir yıl ya da iki yıl ya da üç yıl düşünmenize gerek yok. Eğer bütçeniz varsa ertesi gün bu işi harekete geçirmeniz lazım. Yoksa hiçbir şey değişmeyecek, inanın bana. Şunu da söyleyeyim. Bizimle gelin ya da bizimle gelmeyin dedim ya. Bizimle gelirseniz ne gibi avantajlarınız var? Gittiğinizde Malta'da ve Dubai'de. Malta'da işte Yasemin'le Serhat var. Orada görüşebileceksiniz. Ben de yazın geleceğim. Benle de görüşebileceksiniz. Dubai'de Kadir var. Kadir'le görüşebileceksiniz ilk haftanızda. Ya bu insanlarla görüşmeniz ne gibi artılar sağlıyor? Oraya gittiğinizde her şeyi öğrenmiş oluyorsunuz. Bundan daha büyük bir artısı yok. Kimse elli euro işte bilmem kırk euro otuz euro indirim yaptı diye gidiyorsunuz. Günün sonunda tekrar pişman olup bana tekrar yazıyorsunuz. Ben de yapacak bir şeyim olmadığını söylüyorum. O yüzden bir şeyleri seçerken dikkat edin ve çok fazla yani merdiven altı dediğim firmalar da türedi. Çok yanlış bilgiler de piyasada var. Doğru bilgiyi doğru yerden alın. Yani ben bu kadar artık bir şeylerden bıktığım için hiçbir şey açıklamaz oldum. Çünkü anlatıyorum, dinlenmiyor. Söylüyorum, bakmıyor. İşte video atıyorum, hiç izlemiyor. Atıyorum görsel böyle hayvan gibi yani okusun diye yazı metin okumuyor. Şimdi benim bu arkadaşlara artık daha ne yapabilirim? Yani günün sonunda artık bizler de bakıyoruz. Diyoruz ki artık gelecekse bizimle iyi öğrenciler, kaliteli öğrenciler. Bunlardan kaliteli dememin kastı şu: okuyan, öğrenen, araştıran, ne istediğini bilen insanlarla çalışmayı seviyoruz. Biz Wayout firması olarak hep böyleydik. Böyle de devam edecek Wayout firması. Hiçbir zaman bir öğrenci için kendini değiştirmeyecek ya da bir, bir meblağ için hiçbir zaman kendini değiştirmeyecek. O yüzden ona göre bilirseniz, hareket ederseniz sevinirim. Vize işlemlerinizde bile bizim en büyük artımız şu. Son iki gün kala vizecimizin yanına giderek İstanbul'da direkt belgelerinizi kontrol edebiliyorsunuz. Türkiye'nin en iyi vizecisiyle çalışıyoruz arkadaşlar. Gidip de hani oradan buradan birine tutup da vizeci yapmıyoruz. Türkiye'de isim yapmış vize şirketiyle çalışıyoruz. Daha ne yapalım bizler sizler için? Eğer gerçekten gelmek istiyorsanız dediğim gibi yazabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle.
Miami'den selamlar. Bakın hayalimdi. Şu anda Miami'deyim. Hostelde kalıyorum ve sizlere bunları anlatıyorum. Bunun sebebi şu. Ben bunu anlatmazsam içinizdeki belki o küller alevlenmeyecek. Bunu da tekrar tekrar söylüyorum. Eğer hayaliniz varsa bir gün dahi düşünmeyin. Çünkü yarın olmayabilir. Sevgiyle kalın.